Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de hassasiyetlerimi göstereceğim. Bakalım iyi sprey atabiliyor muyum? Ona göre hassasiyetlerimi vereceğim. Videonun ya ortasında ya da sonunda vereceğim hassasiyetleri. Çünkü videoda direkt hassasiyetleri alıp çıkanlar var. Şu anda bile ilerletmiş olabilirler. Şimdi skoplarımızı alalım. Hepsini almamışız. Neler eksik? Al hepsini, boşaltırız sonra çantayı. Şu 3 at, şurada 3 var. Lazeri tak şuna. Evet, şimdi ayakta atalım lazeri. Lazer çünkü bildiğiniz üzere çok kolay kolay sekmez bana göre. Bir de otomatik nişangah kullanıyorsanız hiç sekmez neredeyse. Şimdi holaya geçtik. Eğim değiştireyim dedim de olmadı. Şimdi tekrar yapacağım. Zor oldu. Bir de oturarak attığımızı düşünelim. Tamam, holomuz iyi bu silahta. 3x'i ayakta ilk başta. Oto bunları çok zor değiştirmeye gelmişti ama değiştirdik. Tamam, bunda da 3x'imiz iyi. Şimdi 4'e geçtik. Bu video bilerek çok uzun olmayacak. Oturarak şimdi. Tamam, bu da 4x, tamam. Şimdi 6x'i 3'e çekmeden yapacağım. 6x de benim çok seker diye düşünüyorum. Yine aşırı sekmiyor. Bir oturarak. Evet, 6x'imizi de 3'e çektik. Güzel oldu ama sağ sol yaptığım için sekmiş gibi gözüküyor. Böyle yapınca direkt adamın oval çizdim kafasına. Groza'ya geçelim şimdi. Groza bildiğiniz üzere seken bir silah olduğu için bilerek bu silahı seçtim. Skopsuz yapacağım ilk başta. Bunu skopsuz çok güzel bir silah. Lazer. İlk başta ayakta. Hareket ediyorum bilerek güzel gitsin diye. Evet, tamam. Lazerimi gördünüz bunda. İlk başta ayakta holo. Şimdi 2x. Aa, biz M4'te 2x yapmadık. Hemen yapalım. Ayaktayız şu an. Şimdi oturarak. Tamam, M4'ümüz komple şimdi bitmiş oldu. Lazeri gösterdik. Gösterdik mi? Holo'yu göstermedik. Bekle.
Dur olmadı, bu tekrar atacağım. Şimdi oturarak. Hemen şimdi hassasiyetlerimizi gösterelim. Özelleştirde lens. Jiroskop kullanmıyorum ama jiroskopu daima açık yaparsam benim hassasiyetlerim var ama çok güvenmiyorum çünkü jiroskop oynayamıyorum. Hemen butonları özelleştire de bakalım. Evet. Bakmışsınızdır artık. Hemen diğer iki skoplarımıza geçelim. Holo'ya baktı 2x ayakta. Tamam, gördünüz bunu da artık. Tamam, oturarak da baktınız diye düşünüyorum. Şimdi ayakta 3x bak. Güzel değil mi? Ama hareket ettiğim için olmuyor. Bekle. Hareket etmeden yapacağım. Bir de oturarak. Mesela ben bunu bilerek böyle yapıyorum ki yandaki adama nasıl kayıyor diye. 4x, 4x biraz çekebilir, onu çok beğen. Dur oturarak yaptık. 4x'ime Groza'da güvenmiyorum. Ama diğer skoplara güveniyorum. Çünkü ben genelde 4x kullanmıyorum. Groza'da lazer holo 2x, 3x. Ben ilk defa falan 6x'i 3'e çekmeden kullanacağım Groza'da neredeyse. Evet. Yine scope'u mesela direkt taktığınız adam rushladı. Mesela alma ihtimaliniz var. Ama bunda güveniyorum. Bir daha atalım. Tamam, bunlar bitti. Başka 8x'imi de göstereyim AVM'de hemen 2-3 saniye. 8x'imiz yok, tamam. Lan SKS almışız. Dur lan şöyle vuracaktım. Bekle, yapacağım ben onu. Ay, yere kurduk ya. Şuradakine HS atmaya deneyeceğim.
Bilerek ona vurdum. Evet agalarım. AVM'li SL'lerimizi attık. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yeni bir tane TikTok hesabı açtım. Onu da takip etmeyi unutmayın. Real PM. Dur lan. Real PM orijinal, hepsi küçük yazın çıkar. PM'de PUBG Mobile demek. Orijinal yazarsanız da çıkar zaten. Şu an 3 takipçiyim. Bakın bu videodan sonra kaç takipçi olacağım. Videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.